Merhaba arkadaşlar. Bugün harika maçlar yapacağız. Harika bir PES maçları yapacağız. Her gün maç video girişimdeki gibi. Öncelikle bir takımımızı gösterelim. Takımın böyle taktikleri yorumlara yazmayı unutmayın. Şunu şöyle koy abi, bunu böyle koy dediğiniz kişileri koyun. Ay, yazın yani. Ama arkadaşlar bir dakika. Şimdi Mbappe öyle değil de Neymar'ı buraya çeksek. Ama oynamıyor ki ya. Ona göre Messi'yi de gelip böyle yapsak şimdi. Bu burada oynar mı acaba? Bu da burada oynamıyor. Arkadaşlar yok yok. Hiç düzeni bozmayalım. Messi işten şey yapmayalım şimdi. Düzen bozulmasın arkadaşlar. Ya da Messi'yi sokalım onun yerine. Messi diyeceğim de. <clears throat> Messi de oynamıyor. Neyse sorun yok. Mbappe kalsın. Bir şey olmaz. Takımım böyle arkadaşlar. Hiçbir sorun yok takımda. Taze bir takım. Şimdi sizi yormayacağım. Direkt maçları geçeceğiz. Maçlarım diyelim. Futbol ligimden maç yapalım. Direkt maça gireceğim. Ben direkt maçı atlattıracağım arkadaşlar. Aa, direkt birisi geldi. Arkadaşlar bu kim ya? Çok saçma birisi geldi. Biraz güçlü birisi gelseydi. Ama neyse, genel küçük görmeyelim şimdi de. Ama kadroyu batırmış. Bu kadar kötü bir kadro görmedim. Gitmiş forveti şeye koymuş. Yani kadrosunu hiç beğenmedim adamın. Kendisi yok etmiş kadrosunu. Biz de işlemez arkadaşlar. Kendisi yapmış hatayı. İyi bir kadro kurabilirmiş. Gitmiş saçma bir kadro kurmuş. Ama bugün atacağız. Bayağı maç atacağız. Ama ilk maça göre biraz saçma bir takım geldi. Şöyle. Ara pas. Bir kafa. İlk golümüz geldi bile arkadaşlar. Yani adam kendi hatası. Çok saçma bir kadro kurmuş arkadaşlar. Şimdi iyi bir kadro kurabilirmiş. Yani mantıksızca bir hareket yapmış. Direkt 90'a çaktık kafayı. Dakika bir gol bir. Sanırım bugün saplayacağız arkadaşlar. Bu kadar saplayacağımızı düşünmüyordum. Aslında bugün bu kadar kötü takımlı oyuncular geleceğini düşünüyorum ben. Hani bayağıdır oynuyorum bu oyunu. Biliyorum yani şeyini falan. Etini suyunu. Evet arkadaşlar böyle.
Şöyle bir ara pas. Sonra şöyle bir vurduk. Oy. Dediğim gibi arkadaşlar bugün saplamaya geldik. Çok güzel gollerle geçiyoruz. Harikayız. Evet. Sesim biraz kısıldı. Hastayım arkadaşlar. De Bruyne. Beleş gol. Baldan tatlı. Arkadaşlar 10-0 falan yaparsak bırakacağım maçı. Ama şimdi maçı da bırakmak olmaz ya. Ama adam kötü oynuyor şimdi, yapabileceğim de bir şey yok. Al Nassr seçmiş. Evet. Full depar, full depar. Biraz fazla vurdum. Olmadı arkadaşlar. Biraz falsolu şey vururum dedim de. <clears throat> Olsun. Güzel başladık. Güzel gidiyoruz. Evet, dördüncü golümüzü de atmış bulunmaktayız. Martinez. Bugün bütün oyuncular çok güzel oynuyor arkadaşlar. Harika bir maç içerisindeyiz. Şey oldu. Var ya Hayri, Rafadan Tayfa. Hava yağmurluydu. Ondan sonra sağ ıslaktı. Kaybetme bahanesi. Bu kaleci kim ya?
Ah be. Sıyırdı. Az kalmıştı. Gol geliyordu arkadaşlar ya. Of. Az bir şey daha şey yapsaydım. Sert vursaydım belki girerdim. Ama şimdi o kadar da çok sertlikle alakası yok ama. Of, güzel vurduk. Ya nasıl atamadın o? Mbappe nasıl atamıyor onu? <clears throat> Mbappe nasıl atamadı arkadaşlar onu? Şu an kafam <laughs> gitti yani Mbappe'nin atamadığı o golden sonra. Adamın pasları o kadar da kötü değilmiş aslında. Mbappe hemen bunu telafi et. Mbappe. Yaktın bizi Mbappe. Acaba Mbappe yerine Messi'yi mi soksak? Çok kötü vurmuş. Yani sert, ay, şut güzel. Çok kötü yere gitmiş ama. Bakalım. Linholm neydi onun ismi? Evet, maç gayet güzel gidiyor. Herhalde bir 10-0 yeneceğim. Biz sen aga be. Oyuna ilk başladığımda bu adamı çok seviyordum ama biz sen. Hatta o etkinlik maçları var ya. Etkinlik maçlarında o adam aynı takımda, ben de takımında onun takımıyla denk gelmişti. <laughs> Adamın kendisiyle maç yapmıştı. Ya biraz saçma bir cümle kurdum ama kusura bakmayın. Anladınız siz. Pesçiler anladı. Beni takip edenler anladı. Ha, şimdiden söyleyeyim. Bir like'ı, bir aboneliği çok görmeyin. Yani sizin için burada mis gibi PES oynuyoruz. Mis gibi goller atıyorum. Daha doğrusu atmaya çalışıyorum. Yani şey yapmayın. Bir like atmayı çok görmeyin. Martinez. Ay! Kafa golü. Martinez'in kafası biraz yamuk bende ama genelde atıyor. Yani PES bakımından gerçekte adamın kafası yamuk demiyorum tabii ki de. PES bakımından biraz kötü vuruyor kafalar genelde ama iyi vurdu. Arkadaşlar takımı biraz değiştirelim bakalım. İlk yarı bitti 5-0. Şimdi bir Martinez'i çıkartalım arkadaşlar. Ya ben gitmişim bu otomatik dağıtı bilmiyordum arkadaşlar. Gittim Lewandowski'yi 97 yaptım, gittim kendim. Gidip otomatik dağıt deseydim bu adam şu anda yüzlük oynuyor bence. <clears throat> Şimdi onu soktuk. Bir seni koyalım oraya.
Kadroyu da bir sen gir olsa. Palmer güzel oyuncu arkadaşlar bence. Kendi gözümle söylüyorum. Yani aldığım en iyi oyunculardan biri bence. Gayet iyi pası var, golü var. Bence gayet iyi bir oyuncu. Şunu da rollerinden girelim şöyle. Ondan sonra buna aynı şekilde Enzo Fernandez. Çok sevdiğim bir oyuncudur kendisi. Zamanında çok işime yaramış bir oyuncu. Evet, takımı değiştirdik oyuncularım. Şimdi direkt bir gole çıkalım ya. Kalecisi tuttu. Belki bir korner gol atarız. İnşallah atarız. Amin. Ne yapacaktık? Kafam karıştı arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bir pas. Enzo Fernandez attı. Arkadaşlar Messi ile kafa golü attık. Adam 1.70. Genelde beklenmedik bir şey oldu. Messi abim. Kafa golü. Geçelim hemen şu gol sevincine. Evet arkadaşlar. Gayet iyi bir maç gidiyor ya. Ben bu kadar iyi alabileceğimizi düşünmüyordum. Nasıl gol ya? Lan ayağına basmadık, bir şey yapmadık. Neyse, hızlı alabiliyoruz topu. Arkadaşlar keşke ara pas oynamasaydım. Orada ben şey yapardım, atardım bence. Şöyle bir ara pas. Vur bakayım. Ne oldu lan topa, tövbe estağfurullah. Işınlandı top. Şuta bakabilir miyim? <laughs> Top ışınlandı. Topa ne oldu arkadaşlar? Ben göremedim hiçbir şey. Top uçtu gitti. O zaman şuradan böyle vuralım. Ha, bu oldu işte. Bence bayağı güzel bir gol oldu arkadaşlar. Levan abim bayağı iyi atıyor. Ceza sahası dışı bayağı iyi vurmuş Levan abi. Helal takım, helal helal. Nazar değdirmeyelim bir de takım.
Şimdi şöyle Messi abi, Messi abi, Messi, Messi, Ankara Messi. Messi. Herhalde bir 12-0 falan olacak arkadaşlar. Bayağı saplamaya geldik. Ama dediğim gibi adamın hatası, benim bir suçum yok arkadaşlar. Tamamen adamın hatası. Yani gitmiş çok kötü bir kadro kurmuş. Ben yine bu kadar kötü kurmasını beklemiyorum bu kadroyu. Ya insan gider yine Neymar'ı falan forvete falan şey yapar ya. Beleş Neymar verdiler git. Hani bari onu forvete koy yani. Rice de güzel. Güzel bir oyuncu. Evet devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir pas, şöyle bir pas. Paslaşma büyük. Şöyle yana bir pas. Ah be. Kötü vurdum. Keşke şey vursaydım hızlı. Aslında güzel de şey kötü ya. Şut kötü. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Atacağız 2-3 tane, merak etmeyin. Bu maç 10-0 olmadan bitmeyecek arkadaşlar. İnanıyorum. 10-0 olmadan bitmeyecek maç. Olacak ya, 10-0 olacak o maç. Evet arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Dediğim gibi herhalde bir 12-0 rahat yeneceğiz gibi. 12-0 falan bir bitecek gibi maç. <clears throat> Yani maç biraz uzun sürdü ama gayet iyi bir maç oldu. Nasıl geçmedi o top ya? Ah be. Oğlum bu ne ya? Ne biçim kalecisi varmış lan. Bir hani kötü kaleciye göre bayağı şey kurtardı hani. Arkadaşlar bir dakika maçı durduracağım, kaleciye bakacağım, merak ettim kalecisini. Gerçekten kalecisini merak ettim adamın. Oğlum 56'lık kaleci. Ve Neymar niye o kadar kötü oynuyor? Rolleri mi yok acaba bu adam? Hani Neymar'ı forvette şey yapabiliyorsunuz ya arkadaşlar.
Niye 66'lık oynuyor ve Neymar? Ah be, Messi abimle bir tane daha atarım dedim. Hiç bakmadım top nerede diye. Biraz. Biraz çalımlayalım. Ah be. Bir forvete bakalım. Yorulmuş mu forvetimiz? Forvet bitmiş zaten oğlum. Takım yok olmuş. Bakayım bir forvetimiz var mı? Neymar acaba sokuyor mu? Ha, değiştirme hakkı mı bitmiş? Çok hızlı bitti ya. Neyse, takım güzel oynadı. Takım güzel oynadı. Ama yani yedekleri de çok hızlı değiştirdim. İkinci yarı değiştirmememiz lazım. Tam bu 50. mi 60. mı bir saniyesi gibi bir şey var. Orada değiştirince çok iyi oluyor. Hani tam o adamlar bitmiş oluyor. Adamı değiştiriyorsun. Bir vurdu. Ah be. Adamlar yoruldu ya. Yorulması normalde güzel şutları. Hatta bayağı iyi şutları var. Şöyle bir pas daha. Levan abim. Vur abi. Gol dedi. 2 dakika kalmıştı arkadaşlar. 2 dakika kala. Çok güzel bir şekilde hallettik bu maçı da. İkinci maç gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun. Aha, bunu da mı atacağız? Levan, ne yaptın Levan? Tamam, çıkartmadı. Ah be, dakikayı oynadı. Neyse arkadaşlar. 11-0 biz istediğimizi yapmış bulunmaktayız. Maç gayet güzel oldu. Takım gayet güzel. Şöyle ödülümüzü alın, 4 şey. Evet. Size iyi günler. İyi tatiller. Tatil bitiyor aslında ama neyse. Hoşça kalın. Daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.